Merhabalar. Bu haftanın konusu yaza hazırlık. Peki yaza hazır mıyız? Özellikle kızlar için yine söyleyeceğiz ama kızlar ve erkekler için genel olarak konuştuğumuzda yaza hazır mıyız? Bir düşünün bakalım. Yani yaz geldiğinde o incecik kıyafetlerle ya da bikiniyle bölgesel yağlanmanız sizi rahatsız edecek mi? Bir düşünün. Bugünün konusu o çünkü. Eğer ki bölgesel yağlanmalarınızdan şikayetçiyseniz ve bundan diyet yapsanız bile kurtulamıyorsanız, çünkü bazı bölgesel yağlar diyetle kesinlikle yanıt alınamıyor. Gıdı bunlardan biri, küçücük o ayva göbek bunlardan biri, yan simitler yine öyle. Sizin de böyle bir bölgesel yağlanma sorununuz var ve bir türlü halledemiyorsanız bugünün konusunu sonuna kadar dinleyin bence. Çünkü buna çözüm önerisiyle geldim. Ne yapıyoruz peki biz? Mezoterapi yapıyoruz. Şimdi klasik mezoterapileri biliyorsunuz. Genellikle biz deriyi hedefliyoruz mezoterapilerde ama bu sefer anlatacağım şey de deri altındaki yağ dokuyu hedefleyen ve o yağ dokuyu parçalayan bir üründen bahsedeceğim. Body Contour. Pluryal Body Contour. Şöyle de göstereyim. Şöyle ürünümüz. Pluryal Body Contour'u yaptığımızda, yani deri altı yağ dokunuza bunu verdiğimizde nasıl işe yarıyor ondan bahsedeceğim. Biz bu işlemi size yaptığımızda içeriye fosfatidilkolin ve deoksikolik asit göndermiş oluyoruz. Bunlar tabii ki hani böyle Latince isimler, böyle hani akılda tutulmaz ama basitçe şunu söyleyebilirim. Saframızda bulunan, yani bizim safra asitimizde bulunan malzemeler var içinde. Yani aslında vücuda bir zarar vermeden biz yağ dokuyu parçalamış oluyoruz. Safra kesesini bilirsiniz. Safra kesesi alınanlar yağlı yiyemez çünkü hazımsızlık yapar. Çünkü safranın içindeki, safranın salgıladığı asit yağları parçalamaya yarar. Firmalar bu mantıkla yola çıkarak laboratuvar ortamında safra asitini kullanarak, saflaştırarak bize böyle formül olarak vermişler ve biz bunu istediğimiz bölgeye uygulayabiliyoruz. Gıdı bunlardan bir tanesi. En sık uyguladığımız alanlardan bir tanesi hatta. Bununla birlikte iç kol, basenler, popodaki fazla yağlar, yan simitler, göbeğiniz, sırt bölgenizdeki yağlar kadınlarda ve erkeklerde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ve küçücük bir iğneyle birer santim aralarla enjeksiyonlar yapıyoruz. Peki sonrasında sizden ne istiyorum? Enjeksiyonlardan sonraki ilk 2 hafta bolca su içiyorsunuz. Bolca sudan kastım en az 2 litre su içiyoruz. Ve en azından haftanın 2 günü 1 saatlik yürüyüş, tempolu yürüyüş bile olabilir. Yapmanızı istiyorum ki bizim yaptığımız iş çok daha verimli, çok daha işe yarar olsun.
Ne kadar yapacağız bunu? Ne kadar aralarla yapacağız? Ve nasıl bir sonuç bekliyoruz? Şimdi ciddi obez hastalarda böyle bir tedavi tabii ki tavsiye etmiyorum ben. Ama bu aslında şöyle söyleyeyim. Bu bir zayıflama yöntemi değil, vücut şekillendirme yöntemidir. Peki biz seansı hangi aralarda, hangi aralarla yapıyoruz? Biraz da ondan bahsedeyim. Ortalama biz 4 hafta arayla sizi görüyoruz ve 4 hafta arayla 3 ila 6 seans görmemiz yeterli oluyor. Kocaman bir göbek varsa 6 seans belki gerekir ama küçücük bir ayva göbeğiniz ya da işte bölgesel küçük simitleriniz ya da küçük bir gıdınız varsa 3 seansın sonunda da biz çok güzel sonuç alıyoruz. Ve bu işlemi yaptıktan sonra derinizde bir sarkma, deride bir problem yaşamıyorsunuz. Deride sarkmayla birlikte ise eğer o zaman başka mezoterapi ürünleriyle zaten ürünü kombinleyerek de tedavileri gerçekleştiriyoruz. Buradaki bence ana konu şu, yaza hazır mıyızla başladık ya. Özellikle vücut bölgelerinizdeki diyete rağmen dirençli olan, yağlanan ve bir türlü hani yapısından hoşlanmadığınız vücut bölgelerinizi şekillendirmek için ideal tedavilerden bir tanesidir pluryal body contour ve bu mevsim yaptırdığınızda yaza da hazır bir şekilde girmenize yardımcı olur. Bu haftanın konusu buydu. Yaza hazırlık. Aslında yaza hazırlık demişken lazer epilasyondan da bahsedebiliriz. Çünkü o da yine yaza hazır mıyız? Yani Haziran geldiğinde hala kıllardan şikayetçiyseniz o saatten sonra o yazı biraz daha böyle hani pürüzsüz geçirmeniz zor olabilir ama bu mevsim başladığınızda yine vücudunuzu şekillendirirken bir yandan da kıllardan, tüylerden kurtulmanızı bu mevsim sağlayabiliriz. Bunun için de yine kliniklerimize başvurabilirsiniz. Bu haftanın konusu vücudumuzu yaza hazırlamak üzerineydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar, istediğiniz yerden bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.